Evet. Phuket'te bir at çiftliğindeyiz. Burada iki tane at çiftliği var. Diğeri biraz şehrin içinde kalıyor. Manejde bindirdikleri için burayı tercih ettik. Ama burada da sadece plajda bindiriyorlar. Karşı tarafta gördüğünüz at boxları açık. Otları bu şekilde veriyorlar. Fileyle. Gerçekten herkes çok disiplinli. Sadece at çiftliği için değil. Genelde Tayland halkı öyle. İşlerini çok disiplinli yapıyorlar. Böyle olmaları aslında güzel. Disiplin güzel bir şey. Aynı zamanda saygılılar. Gayet yeterince veriyorlar ve tartarak veriyorlar. Burada en çok dikkatimi çeken şeylerden biri de aynı zamanda saygılılar. Hani kesinlikle turistlere bir rahatsızlık vermiyorlar. Saygısızlıkları yok. Sadece parayı çok seviyorlar, bağışı. O da normal. Fakir bir halk olduğu için geçimleri biraz kısıtlı, zor. Evet, atlar burada. Poniler var. Genelde ırklar aynı. Arap atı da var. Evet. Her atın önünde muhakkak bir su oluyor. Suyunu eksik etmiyorlar çünkü burada hava çok sıcak ben diye. Altındaki talaşı görüyorsunuz. Haliyle açık ve aynı zamanda hem sinekten diye tabii araziden gelen atları direkt onun altına koymuyorlar hasta olmasın diye. Önce yıkıyorlar, kurutuyorlar. Kuruduktan sonra alıyorlar oraya. Good boy. Evet, tayımız. Böyle her ahırın üstüne pervane koymuşlar. Hem atlar biraz serinlesin hem de sinekten korunsun diye. Tabi araziden gelen atları direkt onun altına koymuyorlar hasta olmasın diye. Önce yıkıyorlar, kurutuyorlar. Kuruduktan Manej kültürü pek yok. Hani daha çok turistleri plajda bindirdikleri için böyle küçük bir padok yapmışlar. Evet, mesela bir at burada gördüğünüz gibi tay. Daha doğrusu pardon. Ottan filesini yiyor. Bir burası var atları sağlıkları. Bir de şu karşı var. Oraya gitmeden önce bir şey göstereceğim. Şu an arkadaş atı tımar ediyor. <laughs> Hem kendini düşünüyor hem atı düşünüyor herhalde.